Rahmeti üzerimize olsun. Şüphesiz kesin dönüş Allah'adır. Bakın, Ankarada bir bina. Şurada ekranda görüyorsunuz. Bilim. Ankarada bina tamamen kullanılmaz hale geldi. Mamak'taki bilimle alakalı bir bina. Gökbilim deniyor sanırım ismi. Ve bu sakın basit bir şey zannetmeyin. Yani bu binanın alev alev şu çok uzak yerden dahi görünen alevleri var ve adeta yani şu manzara dahi çok ürkütücü son derece. Burada çok önemli bir şey söz konusu. Bir yerde bugün Gaziantep'te bir gösteri düzenlendi. Yani bir basın açıklaması yapmak isteyen bir takım kendilerine Furkan Gönüllüleri diyen insanlara sert müdahalede bulunuldu. Ve bu insanların hiçbir suretle bir silah taşımadıkları, bir zarara kalkışmadıkları, bir bozgunculuk peşinde olmadıkları aşikar. Sadece kendilerini herkesin Allah'ın kendisine verdiği dahilinde kendisini savunma hakkını gerçekleştiriyor. Bakın, subhanallah, İstanbul'da da bir yangın daha. Bakın şu alevlere bakar mısınız? Daha bunu yeni gördüm. Bir az önce bir tane otobüs. Subhanallah, şuna bakın. Allah bizi korusun, Allah bizi korusun, Allah bizi korusun. Teknede yangın çıkmış. Az önce, daha birkaç dakika önce bir tane belediye otobüsü durağa dalmış ve 9 tane yaralı. Orada bildiği bir pazar yaşanıyor, can pazarı yaşanıyor. Bunlar hikmetten Rabbimizin bizi uyardığı konulardır. Bunlar basit konular kesinlikle değildir. Bunu basite almak kesinlikle akla ihanettir. Bakın, bugün aile ve insanı Allah bozguncuları ve hırsızların elini, bozguncuların hayatını kesmesini, yani onları öldürmeye haklı sebep olarak gösteriyor. Bir kişi bozgunculuk yapıyorsa, düzeni bozuyorsa, haksız yere ortalığı karıştırıyorsa. Bugün ortalığı en çok karıştıran en büyük bozgunculardan bir tanesi nedir? Aileyi bozan, ahlakı bozan, toplumun yapısını bozan, Allah'ın Lut kavmini bu sebeple helak ettiği çok çirkin bir günah. Yani kendilerine LGBT falan fistan diyen sapkın gruplardan bahsediyorum. Bunlara sen hiçbir suretle, hiçbir çocuğun bir insanı cehenneme götürecek teşviklerinin tamamen önünü kapatman lazım. Bu akıl da bunu söyler, ahlak da bunu söyler, toplumun ihtiyacı da bunu söyler, din zaten bunu söyler. Sen bu insanlara Binlerce, milyonlarca taraftarla beraber, binlerce kişiyle izin veriyorsun. Allah'ın dinini yaşamak isteyen, kendi içinde bazı noktaları olsa da Allah Resulü'nü gönderdi. İnşallah aklı selimler vakti geldiğinde göreceklerdir ve sıkıntılarını, imanlarına zulüm kattığı noktaları temizleyeceklerdir. Sen hangi hakla, hangi hadle bunlara zor kullanıyorsun, bunlara zulüm ediyorsun? Bunun Türkiye'de kesinlikle Türk kimliğine, yapısına, milletine, yani kavmine aykırı bir tavır olduğu aşikardır. Ve bugün toplum Ankara ve İstanbul gibi merkezi, ülkenin merkezinde dumanlar yükseliyorsa, her çok ciddi bir şekilde tüm ülkenin kanalı, izlediği kanallarda haber olacak şekilde, bu ne demek biliyor musun? Senin gidişatın, senin şu anda halin, içinde bulunduğun durum, yönetimin seni cehenneme çağırıyor demektir. Bunu Allah bize yerde ve gökte daima daima hikmetten bizi uyarır, bize haberler ulaştırır. Biz yeter ki bakmasını bilelim, ibret almasını bilelim. Zaten Resulünü hikmeti açıklamak üzere gönderen de, bilmediğinizi öğretmek üzere, el kitabı öğretmek üzere gönderen de odur. Yahu yarın hesaba gününe çıkacağız. Burada hangi insan kalmış? Biraz az sonra öleceğiz hepimiz. Siz ne yaptınız zannediyorsunuz? Siz insanlara hangi hakla adaletsiz davranabiliyorsunuz? Allah'ın kesin bir şekilde adaleti ayakta tutun emri varken siz bir takım oy devşirmeleri, bir takım çıkarları, bir takım şeyleri nasıl insanlara getirip adaletsizlik sebebi yapabiliyorsunuz? Bu zulüm değil midir? Bu zalimlik değil midir? Bu kesinlikle dönülmesi gereken bir şey. Bu toplumun kanseridir. Bakın toplum şu anda yönetime destek veren kim varsa derhal bu konuyla alakalı fikrini açık bir şekilde derhal beyan etmesi lazım. Zulüme ortak olmaması lazım. Hiçbir suretle. Zulüm bizdendir. O zaman ses çıkarmam diyen zulmün ortağıdır ve zalime kurtuluş haramdır. Bu kitabın hükmüdür. Allah'ın kesin emridir. Bu insanların kesinlikle hiçbir suretle hiç kimse kim olursa olsun inansın inanmasın, Müslüman olsun olmasın hiç fark etmez. Bir gram dahi hakkının yenmesi, adaletsizliğe uğraması kesinlikle Müslümanım diyen herkesin imanına kattığı, kendine yüklediği büyük imanına koyduğu bir zulümdür. Allah'ın emrini çiğneme gafleti, küfre düşmesidir. Zulme sessiz kalınır mı? Zulüm yapılır mı? Bir Müslüman bunu kendine nasıl reva görür?
Ve bir yönetici, adaletiyle bilinmek istemeyen bir yönetici, adalet ayakta tutmak için çalışmayan bir yönetici başa gelmiş beladır. Kim olursa olsun. Ve aklı selim, dürüst iman sahipleri belayı derhal kendilerine daha büyük belalar uğratmadan beladan değiştirmeleri lazım. Daha doğrusuyla, daha iyisiyle Allah'ın emrini gözetenle değiştirmesi lazım ki kendilerini, toplumlarını, çocuklarını helaka, kendilerine zulüme götürmesin. Açık bir şekilde özetle geçelim ki bir yanda zulüm işlenirken, keza az önce ülkenin başındaki insan bir yerde işte halkın arasına karışıyor. Tövbe ya Rabbi, insanlar sanki ilahmış, sanki onun bir gücü varmış gibi onun etrafında kendilerini kaybetmiş halde bağırıp çağırmalar, üzerine önüne atlamalar, o bu şu yav. Hiç kimse Allah dışında hiç kimsenin bir gücü yok. Allah dışında hiç kimsenin gerçek anlamda bir yetkisi yok. Allah sadece küçücük bir şey veriyor. Kim nasıl ne kazanacak diye bir imtihan sahası veriyor. İnsanlar onları hangi konuma koyuyorsun sen ya? Allah'ın emrini gözetmeyen bir insanı senin sevme ihtimalin yok. Allah'ın emrini tanımayanı tanırsan yarın ahirette Allah seni tanımaz. Cehenneme atılırken kendine bir yardımcı bulamazsın. Neden?